Hani finalde kurtaracağız yani.
Hocam.
Hoca bana şey yapmıştı normalde.
Hocam. Hocam. Beyler kağıt ayıp oluyor ya.
Senin şey nasıl oldu?
Kağıdı kim attı?
Abi ben bilmiyorum, arkadan geldi herhalde.
Mustafa sen mi atıyorsun o kağıdı?
Yok, ben atmadım. Ne diyorum
Of ya, of ya.
Neyse tamam hocam ya.
Merhaba Ali'cim. Sen ya bir tane paket gelmiş. Üzerinde ismin yazıyordu. Kapıya koymuşlardı.
Kimden?
Vallahi bilmiyorum. Senin ismin yazıyordu üzerinde. Ben de aldım sana getirdim.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ettim.
Görüşmek üzere.
İyi günler.
İyi günler.
Saat sadece 3 saat geri alınabilir ve saatle birlikte zaman da geriye gider. Saat takıldıktan 12 saat sonra ya da koldan çıkarıldığında patlayacak şekilde kurulmuştur. Bu özellik sadece saatin diğer eşinin bulunmasıyla iptal olur. Saatin geriye alınma özelliği kullanılırsa süre 6 saat kısalacaktır. Zaman değişiminden saati takan ve saate dokunan 3 kişi etkilenmez. Alo. Siz kimsiniz? Alo.
Ali ne haber? Bu surat ne lan? Nasılsın diyeceğim de senin bu surat halin ne böyle? Cidden ya Ali, senin bu durumun hiç iyi değil yani, ruh gibisin. Film aldım ama senin durumun iyi gözükmüyor. Bir anlat bakayım, merak ettim ya.
Başımda çok ciddi bir sorun var Uğur. Kimliği belirsiz kişi tarafından bir paket bırakılmış. Paketi aldım. İçinden saat çıktı. Ben de koluma taktım. Patlayacak şekilde kurulmuş abi ya saat.
Biri seninle dalga geçiyor, şaka yapıyordur kesin. Böyle bir şey olur mu ya?
Benim de dalgası abi ya.
Gizli numaralar aramaya başladı ondan sonra. Gizli numaraları tehdit ediliyorum.
Ya dur bir sakin ol önce ya. Ne bileyim sana birisi şaka yapmıştı, dalga geçiyordur yani.
Ne dalgası Uğur, ne dalgası? Gizli numaralar aramaya başladı. O saati çıkarmaya çalışma. Patlayacak diye. Ne yapacağım Uğur? Büyük tehlikedeyim.
Selam kuzen, ne haber, nasılsın?
İyiyim kuzen, sen ne yapıyorsun?
İyiyiz be, geçerken bir uğrayayım dedim şöyle be.
Sağ ol.
Aa orada mı? Ne haber Uğur, nasılsın ya?
Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk ya. Kuzen hafta sonu teyzem geliyor mu ya?
Hayır, bu hafta gelmeyecek.
İyi güzel kuzen, bir iyilik yap bana ya. Hafta sonu yengenle geleyim ben ya.
Ya sen neyin derdindesin, ben neyin derdindeyim? Başım dertte zaten.
Ne oldu hayırdır kuzen, bir anlat bakalım ya. Kuzen bana pek inandırıcı gelmedi be ya. Sen de birileri dalga geçiyordur oğlum ya. Telefon falan açıyorlar diyordun. Polisi aradın mı sen? Polis telefonu bulur yani kolay. Neyse de benim kalkmam lazım ya. Kalkma kalkma, ben çıkarım, hadi görüşürüz.
Ali bu kadar kafana takma bence. Bak kuzenim bile yani benim gibi dalga geçildiğini düşündü yani. O kadar şey yapma. Geçer gider yani. En güzeli gel biz benim getirdiğim filmi izleyelim. Kafamızı dağıtalım biraz. Ali yeter ama ya. Ne güzel filmi izliyoruz burada. Sen hala takıldın kaldın şu şeye ya.
Uğur, bu yazılanların bir anlamı olmalı.
Abi tamam, hala yazılanların bir anlamı var diyorsan o zaman orada yazılanları uygulayalım. Alalım abi saati geri. Ondan sonra da bakalım ne oluyor. Ali?
Uğur?
Nasıl olur ya? Gerçekten film geri geldi ya.
Ne oluyor Uğur ya? Kim ya?
Selam kuzen, ne haber ya? Ne yapıyorsun?
Aa, kuzen sen neden geri geldin?
Ne gelmez oğlum, rüyanda mı gördün lan beni? Selam Uğur, senden buradaydın ya. Ne yapıyorsun?
Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk ya. Ya kuzen, teyzem hafta sonu geliyor mu ya? Kafam buluyorsunuz oğlum benimle ya.
Bana inanmıyorsun. Uğur'a da mı inanmıyorsun?
Ya gerçekten Kaan yani tuhaf şeyler oluyor ya.
Oğlum siz ne kullanıyorsunuz lan, kafanız yerinde mi sizin? La oğlum ben sizin saçmalıklarla uğraşamam şimdi ya, ben gidiyorum ya, yengenizle konuşacağım. Kalkma kalkma, ben giderim, hadi görüşürüz.
Uğur ne oluyor böyle, ne yapacağız?
Ali şu an yapmamız gereken saatin diğer eşini bulmak.
Hadi o zaman hemen gidelim.
Benim şimdi acil bir işim var. Seninle çarşıda buluşalım.
Buyur canım.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam canım.
Abi biz sana bir soru soracaktık da.
Hay hay.
Saatin aynısından bulabilir miyiz?
Bakayım. Kardeşim bunun nesli tükenmiş yani bunu çok zor bulursun. Bulamazsın yani.
Abi bu hadi ya, ne yapacağım abi, bulamam mı?
Bulamazsın. Vallahi bulamazsın. Nesli tükendi onun. Geçti zamanı. Yenisine bakacaksın. Yeni modellere.
Tamam abi. Biz de o zaman başka yerlere bakalım.
Teşekkür ederiz.
Sağ olasın
Kolay
Bakın canım ama
abi.
gelsin.
pek nadir bulamazsınız yani şu anda.
Tamam abi. Kolay gelsin.
Yok.
Uğur, akşamın saat kaç abi? Ne olur bana yardım et. Abi patlayacak ya. Of abi yardım et. Saatler ilerliyor abi.
Ali haklısın ama hiç kusura bakma, ben kendi hayatımı tehlikeye atamam.
Uğur. Alo. Alo, kimsiniz? Alo. Alo, kimsiniz? Alo. Alo ya artık yakamı bırakın yeter ya. Alo.
Ali şimdi sana kriptografi sanatını göstereceğim.
Kriptografi sanatı ne?
Şifre bilimi. Önce harfleri sırasıyla yazıyoruz. Ondan sonra bunda harfleri tersten yazıp karşılığına gelen harfleri onun yerine kullanabiliyorsun. Mesela burada T'nin yerine E'yi kullanabiliyorsun.
Of, korkuyorum, hiç kimse yok burada ya. Hiç kimse yok burada ya. Ne yapacağım ben şimdi ya?
Ali kendine gel oğlum, kendine gel. Maytaptı lan bu. Maytaptan mı korkuyorsun oğlum ya? Saat kolunda patlamadı mı? Ne oldu sana? <laughs> Böyle bir Nisan işte. <laughs>
Oy ya ne adamsın kardeşim ya. Lan Uğur sen miydin lan o?
Oğlum var ya, yemin ederim gerçekten öldün sandım ha, böyle <laughs> durmuşsun.
Ben gülüyor muyum?
Bir Nisan şakası.
Öyle şaka mı? Çıkar şu saati çıkar.
Yalnız o maalesef onu çıkaramam, onu bizim demirci de halledeceğiz. <laughs>
Ulan Uğur.
Oğlum ya.
Can we pretend that airplanes in the night sky are like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Can we pretend that airplanes in the night sky are like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now.
Yeah. I could use a dream or a genie or a wish to go back to a place much simpler than this. 'Cause after all the partying and smashing and crashing, and all the glitz and the glam and the fashion, and all the pandemonium.